Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Linet'in magazinde yer alan haberlerini paylaşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şarkıcı Linet'in gözyaşları. Şarkıcı Linet'in annesi Leyla Özgecan Mart iki bin yirmi ikide hayatını kaybetmişti. Ünlü sanatçı annesi için hazırlanan Beni Seyredin adlı yeni parçasını müzikseverlerle paylaştı. Yeni şarkısı için İsrail'de bir radyo programına katılan Linet, Beni Seyredin isimli parçam annemin anısına yazıldı. Beni yetiştiren, beni ben yapan annem Leyla benim tüm dünyamdı. Şarkının bir kıtası annem için özel olarak yazıldı. Anneciğim, seni çok seviyorum ve yaşadığım sürece senin değerli hatıranı yaşatacağıma söz veriyorum diyerek gözyaşlarına boğuldu. Şarkının sözleri ise şu şekilde. Bir demet gül beni ellerini öptüğüm ve senin bana asla yalnız olmayacağımı söylediğin o geceye sana anlamına geliyor, geri götürüyor. Saatler boyu şarkılar söylemiş, kalplerimizi paylaşmıştık. Şimdi ise bir başıma yalnızım sözleriyle devam ediyor. Linet'in annesine yazdığı parça sevenleri tarafından da büyük beğeni topladı. Linet hakkında magazin gündeminde yer alan haberleri paylaştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.